Bugün on üç Temmuz Perşembe, Marmaris İçmeler'deyiz. Ee, sıcağın yeni başladığı saat on bir, on buçuk, on bir civarı saat. Tatil yörelerinin klasik e, formatı. Sahilde oteller veya e, tatil köylerinin şezlongları, şemsiyeleri, arada bir boşluk. Tekrar yine aynı şey. Ee, kalabalık bir tatil yöresi ama güzel. Tertemiz suyu var. Girdik ve kumluk. Ee, şu burun, bak iki tane arkası arkasına gezinti teknesi geliyor. Tam onun arkasındaydık dün. Orası da neydi? Kumlubük. Ee, Marmaris koylar bakımından bence Bodrum'dan daha zengin. Bilmiyorum, Bodrum'a da gittim, Marmaris'e de. Bana sanki Bodrum, şey Marmaris daha sıcak, daha şey geliyor hani ee, böyle yeşillik olduğundan dolayı insan içi açılıyor. Yoksa mutlaka e, uzmanlar bu konuda orayı aydınlatırlar.